Hocam eminsin değil mi bu kalem olduğunu? Evet. Hakkı amca on gün önce gelmişti bana. Boyun ağrıları vardı, düzenli gelirdi. Her geldiğinde de eşantiyon bir şeyler götürürdü benden. O gün de bunlar yeni gelmişti. Muayenesini yaptım, oturuyoruz. Tedavisi hakkında konuşuyorum. Baktım beni dinlemiyor. Gözü kalemlerde. Eyvallah hocam. Kolay gelsin. İyi. İyi. Sen yaptın değil lan Ha? Bitirdin lan cinayet bir oyun. Kendinize gelin. Ne oldu müdürüm? Yeni görevlendirme yazısı geldi. Harun, sen trafiğe, hayalet, foto filme, akbaba, narkotiğe. Eda, sen de çocuk şubede görevlendirildin. Ne? O nasıl iş ya? Ya ben ne trafiğeyim, hangi trafiğeyim ben ya? Ben trafikle ilgili müdürüm bir araba kullanmayı biliyor mu o? A Amirim ona bir şey var mı? Yok, o yine açıktı. Sen yaptın lan, sen yaptın lan! Doğru konuşun benimle! bu Hans cinayetinde kullanılan kalem bakkalın dükkanından alınmış. Katil geliyor bakkalı bıçaklıyor. Bu arada eşantiyon kalemi alıyor, yürüyor gidiyor. Onu da Hans'a saplıyor, kesin. Akbaba ah, nereydi müdürüm? Narkotiği. Ne? Yavaş lan, yavaş. E Ne lan, ne lan? Ver 50 Bu ne bu? Rüşvet mi veriyorsun lan sen bana? Yok komiserim, rüşvet demeyelim ona. Rüşvet demeyelim zaten, 10 liraya benziyor de rüşvet demeyelim. 50 falan bir silseydin, anladın mı? 10 lan. Olsa canı sağ olsun komiserim. Al lan. al. Yaptırma ailelerine devam et. Devam et. Allah razı olsun abi. ne abi, devam et hadi. Hadi abi, can. getirsin diye yalvardı. Siren sesleri çalmaya başladı. Üç itfaiyeci araca bindiler. Alice de itfaiyeciydi. O da bindi. Yangın yerine doğru hızla ilerlemeye başladılar. Dadi, dadi, dadi. Anne. Canım. Nasıl bıraktılar sizi sokaklarda? Bıraktılar işte. Bıraktılar. Ne konuşma lan? Kimsiniz lan? Sikerim bak ha. Kimsiniz lan? Kimsiniz? Kimsiniz? Bari kayıp şahıslara falan verilirdi. Vallahi hiç değil. Kaybolan maybolan olursa gider onu bulurdum ya. Teşkilat ülkenin anasını satıyor. Her gün yeni bir olay. Elde makine oraya koştur, buraya koştur. Vallahi ben sıkıldım iyice ya. Amirim vallahi ben çok mutsuzum. Ağlamaktan iş şey yapamıyorum. Zaten adım çıkmış burada. Böyle giderse beni şu bırakacak. Vallahi bana da çok az rüşvet veriyorlar. Ya ülkenin hali kötü durumda net. Onu anladım. Beş veriyorlar, on veriyorlar abi. Adam akıllı bir şey verse belki kafa karışacak da hiç ona fırsat da vermiyordu. Bizi bütün gün güneşin anında bekliyor. Vallahi sıkıldım mı Vallahi ben narkotikten memnunum. Bir sen daha önce geçerdin lan. Ha. Ay tamam ceset meset görmüyor o bir tuhaf oluyor da başka şeyler görüyor abi güzel oluyor. Abi acaba diyor, milletin böyle bilgilenmesini sağlasa bir şeylerin önüne geçemez miyiz? Engelleyemez miyiz? Nasıl yapacağım lan? Yıldız'la konuşalım. Gazeteci kız yok mu? Gidelim konuşalım. He. Medyadan. Medya dumcan öyle mi lan? Siktir lan siktir et. Abi öyle deme. Vallahi algın bize yardım eder ya. E eder. Başını eder. Günaydın. Hala ilgileniyorsanız Barış Görkem'in adresini buldum. Nasıl buldun? Barış birkaç kez bize için başvurmuş. Alman konsolosluğuna ikinci bir adres bildirmiş. Ama ilk başvuru sürede edilince ikinci adresi kayda almamışlar. Ha. Ne yapalım lan? Bakalım mı? Bakak abi ya. Vallahi bakak ya. Biz cinayetçiyiz ya. Atsalar da biz cinayetçiyiz. Cinayet biz olmuşuz yani. E nasıl yapacağız bu işi? Nasıl yapacağız? Gideceğiz alacağız da Değil mi ya? Sonuç olarak hala polis değil miyiz? He? <laughs> yani gerçi benim kaybedecek bir şeyim yok tabii. Ama sizin var. Vallahi benim şu hayatta kaybedecek tek şeyim Eda. İşte bir de sizler. Annem de var bir de. Babam var. K kardeşim Benim bayağı var da abi yer yani ben varım yani. Vallahi ben gelirim abi. Hadi lan hadi. hadi.